Şu andaki AK Parti hükümetinde dayattığı bir politika. Bu Avrupa Birliği anlaşmaları da dahil, Amerika ile İsrail ile yapılan tarım anlaşmaları da dahil. Türkiye'de her sektörde insanlar belli bir gelir düzeyinin altında kalsınlar ki günde on altı saat çalışmak zorunda kalsınlar. Evlerine ekmek götürebilmek için, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabilmek için ikinci bir işte çalışmak zorunda kalsınlar da işte bu on yedi Aralık gibi, yirmi beş Aralık gibi yolsuzluk, hırsızlık işlerine e, izleyecek, takip edecek, okuyacak vakitleri olmasın. Özet olarak sorgulamasınlar, araştırmasınlar, sadece biat etsinler, karınlarını doyurmaya çalışsınlar. Yani e, tek tek tarım politikası veya işte yerel yönetimler e, kullanılabilir tarım alanlarından ziyade yukarıdaki genel politikalara bakmak lazım.
Yani üretim yok.
Yok, yani bunu dev, hükümet yaptırmıyor yani.
Yani yeni bir hükümet gelse, e, üretime yönelik bir tavır sergilese, bunun sonucunu mutlaka olumlu şekilde alabilir miyiz bu ülkede?
E tabii ki yani bizim şu an bu coğrafyada, yani bu Mezopotamya coğrafyasında bizim gibi e, bizim ülkemizin sahip olduğu araziler gibi e, tarım alanlarına elverişli yerler yok ki ya, her taraf çöl çorak yani. Biz bırakın yani işte az önce de söylediğim gibi ya bu ülke saman ithal ediyor dışarıdan, yani dünyanın fındık üretiminin yüzde yetmişini karşılarken biz artık fındık ihraç ediyor, ithal ediyoruz dışarıdan. Yani bu e, ne üreticinin şeyi yani sorumluluğu ne de e, başkasının, bu tamamen milli politikalarla alakalı bir durum.
Burada çiftçi birlikleriyle ziraat odaları e, aktif hareket edememesinin nedeni ne olabilir?
Hükümet, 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 Türk ülkede tabii ki ya hiçbir, bakın Türkiye'deki hiçbir kurum, bağımsız veya özerk, hükümet politikalarına aykırı hareket edemiyor.
Kıskaca mı almış bunları?
Etmek istese de edemiyorlar. E yani bu, bu mümkün değil yani.
Edeme, yaşam hakkı vermiyor.
Bir günde sizi bitirirler yani. Ne bürokratınız kalır, ne e, kaynağınız kalır. Anında müfettişler gelir vesaire vesaire. E, yani polis soruşturur.
Kumpas mı düzenlerler bunları bunu?
E, tabii ki canım yani bu, bu Türkiye'nin ne yazık ki düzeni bu.
Çirkef bir tablo.
Kesinlikle evet. Bunun dışına hiçbir kurum, Türkiye'deki hiçbir kurum resmi veya özel çıkamaz. Çıkmak isteyenler de çıkamıyorlar ne yazık ki.